Merhaba, bu videomuzda sizlere quadriceps kasından bahsedeceğim. Quadriceps kasımızın dört tane parçası vardır. Bunlardan birincisi rectus femoris, ikinci vastus lateralis, vastus medialis ve vastus intermedialis. Şimdi burada baktığımız zaman quadriceps kasının görevlerini önce bir inceleyelim. Quadriceps kası dizin fleksiyon hareketinden ve stabilizasyonundan sorumludur. Aynı zamanda rectus femoris kasımız da burada kalçanın fleksiyonundan ve sabitlemesinden sorumludur. Diz sabitliğini etkileyen en önemli nokta ayak bileğinin hareket kabiliyetinin, yani ayak bileğini hareket kabiliyetini etkileyen kasların doku elastikiyetinin iyi olması gerekiyor ve kalça ekleminin de dengede durması gerekiyor. Bunun için de yine quadriceps kasının doku elastikiyetini sağlamamız gerekmektedir. Bu videomuzda sizlere quadriceps kasında nasıl doku elastikiyetini arttıracağımızı göstereceğim. Şimdi grid foam roller'ımızı alıyoruz. Şimdi quadriceps kasımızı burada iki bölüme ayırıyoruz. Şimdi dizden başlayıp bu noktaya kadar quadriceps kasımız sürmekte. İlk olarak ilk partına koymamız gerekiyor. Bu noktadan başlayıp ortaya gelen parta kadar quadriceps kasımızı yerleştireceğiz foam roller'ımızın üzerine. Ve küçük bölümde ileri geri gidip gelmenizi istiyorum. Şimdi hemen dizimin üzerine yerleştirdim. Diğer bacağım yanda destek noktası olarak kalıyor. Bacağım havada şu an. Şimdi dizimden başlayarak hemen quadricepsimin orta noktasına kadar roller'ımı yavaş pozisyonda yuvarlıyorum. Ve bu hareketi dört kere yapmanızı istiyorum. Tekrar üç. Ve şimdi son bir kez daha uyguluyorum. dört. Ve şimdi bu noktada kalıyorum ve dizinizi geriye doğru bükmenizi istiyorum. bir, iki, üç ve son kez dört. Bunu üç set şeklinde tekrarlayabilirsiniz. Daha sonra quadricepsimin grid foam roller'ını ikinci partına yerleştirmenizi istiyorum. Şimdi tekrar yerdeyiz. Bu sefer ikinci partındayım. Vücut sabit. Ve şimdi ileri geri vücut ağırlığımı vererek roller'ımla yuvarlanıyorum. iki, üç ve şimdi son bir kez daha yapacağım. dört ve şimdi bu noktada dizinizi geriye doğru bükmenizi istiyorum. Yine dört kere. üç ve son bir kez daha. dört. Yine bunu üç set şeklinde uygulayabilirsiniz. Görmüş olduğunuz gibi Grid Foam Roller ekipmanını kullanarak quadriceps kasındaki doku elastikiyetini arttırabilirsiniz. Böylelikle dizin stabilizasyon yeteneğini arttırabilir, içe veya dışa doğru kaymasını engelleyebilirsiniz.